Hadi be! İşte bu! <laughs> Arka arkaya iki gün boyunca cezamı kes nasıl çekerim ben? Neden bu seriye başladım? Herkese merhabalar Serin Tayfa diyorum dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine Cezamı Kes'in yepyeni bir bölümüyle beraberiz. Dünkü atmış olduğum videoya e, sizlere şöyle bir iddia koymuştum. Akşam saat on ikiye kadar eğer video yüz yirmi beş like olursa ertesi gün, yani bugünden kastım, yine bir cezamı kes çekeceğimi söyledim, söyledim ve siz on bir kırk üç civarlarında baktığımda bir de ne göreyim, yüz yirmi yedi like gibi bir şey, zaten şurada ekran görüntüsünü aldım ve koymuşumdur diye düşünüyorum. Ulan siz ne yapıyorsunuz ya, bir günde, hatta bir gün bırak altı saat gibi bir sürede siz bana yüz yirmi yedi like attınız ve şu anda video zaten e, ben bunu çekerken yüz kırk yedi falandı, muhtemelen editlerken yüz elli olacak, siz izlerken yüz altmış olacaktır falan, e, böylesine gidiyor yani. O yüzden bugün yine size bir iddia, bu sefer daha da zorlanacağınız, sizleri zorlamak istiyorum çünkü ben her gün her gün cezamı kes çekemem yani. O yüzden bir tık daha kotayı yükseltiyoruz. Eğer bu videoya dostlar saat on ikiye kadar, yani dünkü gibi aynı yüz otuz beş like gelirse, bakın yüz yirmi beşte on like arttırdık, yüz otuz beş like gelirse yarın yine bir cezamı kes çekeceğim. Artık bunu ne kadar sürdürebileceksiniz bilmiyorum. Ben sizin gücünüzün farkında değilmişim açıkçası tam olarak. Ee, bakalım bunu da başarabilecek misiniz? Ben açıkçası başarabileceğinizi sanmıyorum. Birazcık rahatladım o yüzden yarın cezamı kes gelmiyor <laughs> diyormuşum. Neyse dostlar, ve bunun altına yine cezamı kes görevlerini yazmayı unutmayın. Mantıklı güzel şeyler olsun. Yarınki videoda da sizin yorumunuzu yapmaya çalışacağımı söylüyorum. İsterseniz hemen ilk görevimizle başlayalım. Arkadaşlar ilk görevimiz Yasemin Çağlar'dan gelmiş. Cezamı kes abi, Poco'yla dört kill alamazsan bana arkadaşlık isteği at demiş. I D'sini de yazmış ama oyun modunu yazmamış. O yüzden ben kafama göre bir tane oyun moduna geçeceğim. Hemen isterseniz oyunumuza geçelim. Haydi bakayım. Buradasın Poco ve nerede oynayacağız abi? Ben maalesef arkadaşımız hiçbir şey belirtmediği için kafama göre bir haritada oynamak istiyorum. Elmas kapmacada abicim bir durun be. Tamam. Elmas kapmacada girelim. Zaten rahatsız etmeyi almazsak bizim, bizim bu kaçınılmaz sonumuz. dört kill almamı istemiş. Ben bunu başarabileceğimi düşünüyorum. Görevleriniz çok zor oluyor arkadaşlar. Hani diyorsunuz e, tek hesaplaşmada git altı kill al. Yok bilmem beş kill al falan. Hani bunlar bence çok zor görevler. Hani kim başarıyor ki abi böyle şeyleri? Bir de tek hesaplaşmada, yani eskiden olsa soloda moloda yargılarız. Ama şu anda çok zor. Ama yine de ben <laughs> alıyorum yani, bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Başarısız olursak cezamızı yiyoruz diyorum. Ve bugünkü cezalarımıza, bu arada onu da söylemiş olayım. Farklı bir şekilde bir ceza da aldım, onu da söyleyeyim. Discord'da dokuz on tane arkadaşımız sesli odaya gelmiş ve e, bir tane ceza belirlediler orada sesli odadan. Onu da bu videomuzda yapmaya çalışacağım. Benim için de bir ilk olacak. Hani Discord'umuzu da bu şekilde değişik bir şey için kullanmış olduk. Sizler de yine Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından Discord'umuzun davet linki var hocam. Bu arada ben bir kişi mi kestim? Ben kilimi saymadım lan. Aga be. Üçünü birden kesmem lazım. Şu bir. Hadi be reis. Şu iki. <laughs> Üç oldu. Vur bir tane. Hayır. Üç oldu. Ben videonun başına bir kısacık bir savaş tekrarına bakacağım. Orada acaba kill aldım mı almadım mı bilmiyorum. Üç kez kestiğimi saydım. Ama bir kez bakacağım, yoksa arkadaşı arkadaşlık isteğini atacağım yani. Arkadaşlar şu şekilde geldim. Ceza e, arkadaşımızın kodunu yazmak istiyorum. V O doksan sekiz sıfır dokuz Q. Ne diyor abi? Arkadaş ekleme şeyi görünmüyor arkadaşlar. Sanırım kodunu yanlış yazmış. Buna da yapacak bir şeyim yok. Ben kodu doğru yazdım yani. V O doksan sekiz sıfır dokuz Q'du aynen. Ee, maalesef kendisi yanlış yazmış kodunu, artık yapacak bir şeyim yok. Görev başarısız ama <laughs> arkadaş ekleyemedik yani. Neyse, sıradaki görevle devam. Hadi bakayım. Arkadaşlar sıradaki görevimiz abi Bibi ile dört ulti dolduramazsan savaş topunda koltukta dans ederek altmış saniye boyunca video çek demiş. Oyuncu Berke'den gelmiş. Değişik bir tane daha görev yine. Hadi bakalım deneyelim. Bakalım başarabilecek miyiz? Şöyle savaş topuna Bibi'mizle birlikte girdik dostlar. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun diyorum. dört kez ulti doldurmam gerekiyor. Ben açıkçası dans etmek istemiyorum. Şu koltuğun üzerinde çok absürt bir görüntü olacak. Ama şöyle yavaştan yavaştan bir gideyim. Şu, şu bir hocam. Dino God gel buraya. Tut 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 adamsın. Aslında atmasam daha mantıklıydı lan. Vallahi lan. Dur. Abo ikinci gol. Aa ben bu arada ulti doldurmuşum. Topu tutun hocam. Adamsınız. Tut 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 tut. Şöyle bir. Hadi abi. Gelin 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 gelin. Topu tutayım ben. Topu uzaklaştırayım şuradan. Hadi yallah top. Güle güle. <laughs> Vallahi adamlara şantaj yapıyorum. Ve şöyle güzel bir şekilde görevi tamamladım bence. Her halükarda tamamlanmıştır şimdiye kadar. Vallahi bir, da, bir tane daha doldurduk. Artı bence garanti bir şekilde kazandığımızı düşünüyorum. Ve maçı da alıyoruz yani. Görev tamam, maç da tamam. Hemen sıradaki görevle devam. Arkadaşlar sıradaki görevimiz dediğim gibi Discord'dan arkadaşlarımızın kendi hazırladığı görev.
Ee, Hakan kendisi yazmış. Stu ile tek hesaplaşmada dört kill yapamazsan, dört kill al demiş. Yapamazsan ağzına on iki tane marshmallow tıkıp yirmi beş tane şınav çek demiş. Hani verdiği görev acayip bir şey, çok egzantrik. Hani ben bu e, leş gibi görüntüyü size seyrettirmek istemiyorum açıkçası. O yüzden bu görevi canla başla yapacağım ve başaracağıma inanıyorum. Bunu yapmayacağım. Göreceksiniz lan, özellikle Hakan sen göreceksin, bu görev yapılmayacak. Ben bunu başaracağım çünkü. Hemen şimdi göreve geçelim. Arkadaşlar şöyle girişimizi yaptık. Stu'yla birlikte dört kill almam gerekiyor. Haritamız eh işte. Eh işte bir harita. Hani bilemiyorum abi. Alabilirim, almayabilirim. Şöyle ortaya girdik. Hayırlısı ve gülüm diyorum. İnşallah içeriden bir tane bul veya Shelly fırlamaz. Aman diyeyim, ölmeyin. Ölmeyin diyorum. Kupam. Oha altı yüz. Lan! Yeter, sakin olun, ölmeyin. Şuran menzilin bir yeter mi? Yat aşağı şu bir. Şu bir hocam. Benim üç kişi daha kesmem lazım. üç kişi, üç kişi, üç kişi. Şu iki. Seni de keseceğim. El Primo seni de keseceğim ve sonuncuyu da keseceğim gidip. Hadi be, hadi be, şu iki hadi. Ulan El Primo'nun canı çok fazla ya. Allah, Stu onu kesti. Stu gel şunu sıkıştıralım, o kili ben alacağım. Reis ya Allah'ım ne yapacağım ben? Aslında bir hareket yapabilirim. Dur. Hadi be reis, hadi be reis. Çok güzel vurdum, çok güzel vurdum. Hadi be, yapma ya, yapma ya. Yat lan aşağı, şu üç. Abi son kili ben alırsam şu anda kazanıyorum. Son kili ben alırsam kazanıyorum. Stu var değil mi içeride? Stu yapma lan. Stu görevdeyim be. Stu zıpladı lan. Stu'ya pusu yapmam lazım. Abi beş yük mü? Hadi be. İşte bu. <laughs> Vallahi kesme kırpma hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben zaten cezamı kesti. Ee, benim şeyim bu. Kesmem yani. Abi başaramasaydım şu anda gidip marshmallow alacaktım marketten ve ağzıma tıkıp yirmi beş tane şınav çekecektim. Allah'ım çok mutluyum ya Rabbim, şu görevi başardığım için işte bu ya. Bu arada görevler de tamamlandı. yedi yüz elli jeton <laughs> aksın bakalım diyorum. Mükemmel be, işte bu ya. Oğlum var ya, o yedi sekiz kişiye buradan selamlarımı iletiyorum. Hakan özellikle sana. <laughs> Başardık işte bu. Sıradaki ve son görevimizde görüşmek üzere.
Arkadaşlar benim bu oyunda en zor, yani oynayamadığım tek karakter diye söyleyebileceğim karakterle ilgili bir görev gelmiş. Mortis ile tekli hesaplaşmada dört kill alamazsan iki tane acı biber turşusu ye demiş. Oğlum videonun sonunda başaramayacağım bir görev nedir ya? Kesin yapamayacağım bence ben bunu, zaten açık bir harita. Neyse deneyeceğim en azından, belki başarırız hocam. Neymiş? iki tane acı bibermiş. Hemen geçiyoruz oraya. Ama bu videoya dediğim gibi yüz otuz beş gelirse yarın yenisini çekeceğim ve aşağıya yorumlara yazdığınız cezamı keslerden alacağımı söylüyorum ve oyunumuza geçiyoruz. Haydi bakayım. Arkadaşlar şöyle Mortis'imiz ile birlikte girişimizi yaptık. Kime saldırsam bilemiyorum. Zaten bence hiçbirini kesemeyeceğim. dört kişi kesmem lazım. Sakinim. Sakinim koçum benim, koş. Koş Allah koş. Stu var orada. Stu'yla mücadele edilmez. Orada aslında ben şeyi kesebilirim ya, şunların mücadelesinden yararlanıp. Hadi be, dört kişi keseceğiz be hocam. İmkansız değil ya. İmkansız diye bir şey yok ya. Yapabilirim lan ben bunu Mortis'le. Mortis'le V S mi atsak? Hayır yapma koçum benim. Hayır. Hayır. Hayır vurma. Vurma vurma vurma. Abi öleceğim, zehir öleceğim. Ya böyle de leş oynanmaz ama Süleyman ya. Of be, of be. Aga be. Neyse artık e, dörtte iki yaptım. Bence gayet başarılı bir cezamı kes oldu bu benim için. Şimdi iki tane acı biber turşusu yiyeceğiz ve ben bu videoyu sabahları çekiyorum. Genelde yine midemin içinde bir e, gastrik bombası patlayacak yani. Hemen cezada görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o gün zaten kardeşim bir tane cezalı video çekmişti. Onu da herhalde almış bu biberler. Ben de ondan aşırdım yani, çaktırmayın. Şimdi burada iki tane acı biber mi yiyeceğiz? Benim acıya karşı toleransım sıfır arkadaşlar ve şu biberlerin büyüklüğü, büyüklüğü, evet büyüklüğü değil, büyüklüğü beni korkutuyor hocam. Atıyorum ama ceza cezadır. Bu arada cezayı veren arkadaşın ismi neydi ya? Neyse siz zaten ekrana koymuştum, görürsünüz oradan. <coughs> Alihan Allah canını almasın Alihan, bu ne? <coughs> Urfalıyam ezelden. Direkt o geldi şu anda. Direkt geldi yani, acı geldi mi? Arkadaşlar yüz otuz beş like atmayın. Şu videonun devamını çekmek istemiyorum artık. Ama biliyorum. Ulan videoya dislike bile gelmedi. Dislike atacak adamlar bile like attı. Ceza yiyeyim diye. Like atanlar zaten yine like atıyor. Ama siz yine de like atın, tamam mı? Destekleyin. Seviliyorsunuz, ben kaçıyorum artık. Hoşça kalın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.